Hoş geldiniz de niye geldiniz? Bana sorarsanız hiç de iyi etmediniz. Neden mi? Efendim bunu anlamanız için önce kendimi anlatmam gerek bir kere. Adım Nazlı, Nazlı Perk. Birazdan seyredeceğiniz oyunun yazarı ve yönetmeniyim. Yazdığıma da yönettiğime de bin pişmanım. Elimdeki mallar, yani oyuncular, beni deli ettikleri gibi birazdan sizleri de çıldırtacaklar. Niye gelip de bu zirizopları seyre kalkıştınız anlamış değilim. Zaten aralarında akıllı bir Allah'ın kulu da yok. E deli var, zır deli var, zır zır deli var, hunilisi de var, hiç beyni olmayanı bile var. Bu azgınları ben eğitip tedavi edemedim. Bakalım sizin alkışlarınız ilaç olacak mı? Sevseniz de sevmeseniz de ben bu oyunu yazıp yönettim. Sizler de nasıl olsa kuzu kuzu gelip oturdunuz koltuklara. O zaman izleyin rezaletleri ne halt edeceğinize karar verin. Perdeci! Aç şu perdeyi! Halimize. Gelin o zaman sizler de halis hür meydanlarımıza. Dangalak!
Armuttan kayacağım, armuttan kayacağım. Sollan gel bakacağım, sollan gel bakacağım. Yarime nazar değmiş, yarime nazar değmiş. Nazarlık takacağım, nazarlık takacağım. Vay, vay, vay. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Mandaya bak ya, yuva yapacak başka yer bulamamış.
Günaydın.
Günaydın begim.
Sekreter görev hazır mı?
O da ben de her an emrinizdeyiz efendim.
Güzel. Görüşmek isteyen, bana başvurmak isteyen oldu mu?
Olmaz mı? Sabahın köründe başladılar akın akın gelmeye. Nereden verdik oğlanı gazeteye?
Ne varmış ilan?
Daha ne olsun? Akıl alınır, akıl satılır, akılsızlara akıl ilacı verilir diye bu zamanda ilan verirseniz aha böyle olur.
Ulan ne olmuş ki?
Daha ne olsun? Sabah 6'da geldim anam. Kapının önü ana baba günü. İnsanlar ite kaka kaynaşıyor. Deh desen gitmiyorlar, çüş desen durmuyorlar. Vallahi içeri zar atmışım kendimi.
Bana o kuş beynine akıl mı veriyorsun sen?
Ne haddime begim, ben sizin sağlığınızı düşündüğüm için öyle dedim.
Ben kendimi düşünürüm. Sen işine bak. Sıradakini çağır gelsin.
Peki.